Merhaba arkadaşlar. Nasılsınız bakalım bugün? İnşallah iyisinizdir. Arkadaşlar bugün sizlere Aslan Burcu arkadaşlarım için tarot açılımı yapacağım. İnşallah beğenirsiniz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız da çok sevinirim bir tanelerim. Hepinizi kocaman seviyorum Aslan Burçları. Bastığı yeri titreten benim güçlü aslanlarım. Haydi bakalım sizleri daha fazla bekletmeyelim değil mi? Haydi bakalım başlıyoruz. on tane kart seçeceğim, yorumlayacağım. iki tanecik de arkadaşlar sevdiğiniz kişiden, aklınızdaki kişiden size mesajlar alacağım. Haydi bakalım bir tanelerim, kartlarımızı karıştırıyoruz ve başlıyoruz. Benim canlarıma, güçlü aslanlarıma neler neler çıkacak bir bakalım. Evet, şurası karışmış galiba. Hadi bakalım ne çıkacak? Şunu alalım. Hmm. Arkadaşlar gördüğüm kadarıyla sizin dengeniz biraz şaşmış olabilir. Yani bu demek oluyor ki artık Aslan Burcu arkadaşlarım bir dengeye gelecekler, bir dengeye varacaklar. Artık hayatları dengeli olacak. Böyle istikrarlı, dengeli tutumlar sergileyecekler. Çünkü çok zor süreçlerden geçmiş olabilirler. Dengesi şaşmış olabilir. Terazisi eşitlenmemiş olabilir. Yani dengesi artık yerine geliyor ve bir dengeye varıyor. Artık mutlu oluyor. Denge. Yani bu kart dengeye simgeliyor arkadaşlar. Hmm. Aslan Burcu arkadaşlarım, çevrenizde kurnaz insanlar var. Çok dikkat ediyoruz, oldu mu? Arkanızdan iş çeviren, sizin kuyunuzu kazmak isteyen, keskin zekalı kurnaz insanlar, tilki gibi insanlar dolaşıyor. Çok çok dikkat edin. Çevrenizi çok iyi gözlemleyin, oldu mu? Bu insanlar size zarar vermek istiyorlar. Çok dikkat ediyoruz bir tanelerim. Derinlerde iz bırakmak, uzun süreli olaylar veya durumlar. Diyor ki sen senin diyor hayatında yara bırakan insanlar var. Yani derinlerde iz bırakan insanlar var. Bu insanlar sana öyle bir yara açmışlar ki yüreğinde. Yani seni o kadar çok üzmüşler ki diyor. Sen diyor uzun süre belki bunu atlatamamış da olabilirsin diyor. Yani derinlerde iz bırakan insanlar olmuş. Uzun süreli böyle e, durumlar olmuş. Seni üzen, yoran. Yani sanki bunları atlatmakta güçlük çekmiş bile olabilirsin. Yani uzun süreli olaylar yaşanmış olabilir. Hayatında üzücü olaylar.
Ama hiç merak etme, sen e, o olayları kapatacaksın. Bir bitiş olacak hayatında, yani bir sonlanma olacak ve başlangıçların çok çok güzel olacak. Sen yeni başlangıçlar yap, yapacaksın. Sonlanmalarını son, yani kendin isteyerek sonlandıracaksın. Bitişlerin çok güzel, yani e, nasıl anlatayım? Yani bir bitiş olacak, bir başlangıç olacak, bir sonlanma olacak, güzel, olumlu gelişmeler olacak hayatında. Yani hiç üzülme. Sen hani şu yaralar açmışlar ya, belki onları kapatacaksın. Yeni başlangıçların olacak. Geçmişi belki hayatından silip, zaten baksana mezar kartı. Yani artık onu kapatıyorsun geçmişi. Ay kartını verdi. Bugünlerde rüyaların mesaj içerikli olabilir. Rüyaların olursa çok dikkat et rüyalarına. Gerekirse yaz bir kenara. Rüyaların yol gösterici rüyalar olacak. Sezgilerin fazlasıyla artacak. Ama bilinçaltında ilgili konular da çok fazlasıyla var. Bilinçaltındaki konuları bence artık unut. Yani belki geçmişte yaşadığın şeyler var ya, hani şurada derinde iz bırakan şeyler. Belki onlar bilinçaltında da etki yapmış olabilir ve bunlar sürekli böyle e, bilinçaltında geziyor olabilir. E, onlar da sana zarar veriyor olabilir. Bence bilinçaltını temizle. Sezgilerin artıyor. Kimin ne olduğunu bileceksin artık. E, yani yol gösterici rüyaların da olacak. Belki bir rüya göreceksin. Sonrasında o rüya gerçek olabilir. Çok dikkat et. Mesaj, yani rüyaların mesaj içerikli de olabilir. Artık direksiyonun başına geçiyorsun. Yani kendi hayatının kontrolünü eline alıyorsun. Bu kart çok güzel arkadaşlar. Dümen kartı. Diyor ki yani direksiyonun başına geçecek bu kişi ve hayatının kontrolünü eline artık alabilecek. Güçlenecek artık diyor. Zaten Aslan Burcu arkadaşlarım güçlüdür. Ama diyor ki ben karmaşadan kaçmak istiyorum. Artık bu karmaşa beni çok yoruyor. Benim hayatım artık bir durulsun, düzene girsin. Ben artık mücadele direnmeyi, mücadele etmekten, direnmekten yoruldum. Artık başka şeyler için mücadele etmek, başka şeyler için direnmek istiyorum. Hani başka şeylere yorulmak istiyorum diyorsunuz. Yani güzel şeyler için yorulmak istiyorum. Hayatımı değiştirmek istiyorum diyorsunuz arkadaşlar. Hmm, hayatınızda aşk olacak. Deli gibi sevecek, ömür boyu sürecek, gözlerimde tütecek bir sevgi istiyorum.
Diyorsunuz arkadaşlar. Halimden anlayacak, benimle ağlayacak, derdimi anlayacak bir sevgi istiyorum diyorsunuz ve aşk arkadaşlar. Gördünüz mü? Diyor ki gerçek aşk diyor. Yüreğini ortaya koyacak birini istiyor diyor. Bir kadın istiyor, bir erkek istiyor. Yüreğini ortaya koyabilecek diyor. Bir şeyi o kadar çok istiyorsunuz ki bu bir şeyde aşk arkadaşlar. Gerçekten şarkıdaki gibi deli gibi sevecek, ömür boyu sürecek bir aşk istiyorsunuz. Ve aşk geliyor arkadaşlar sizlere. Çok sevindim sizler adına. Bak aşktan sonra da gördün mü? Etkileşim, aşk ve tutkuyu verdi arkadaşlar. Gördünüz mü? Canlarım benim. Ee, bir aşk gelecek ve gerçekten sizi deli gibi sevecek. Aşk ve tutku yoğun bir şekilde yaşayacaksınız Aslan Burcu arkadaşlarım. Hadi son kartınız da güzel olsun inşallah. Evet. Kalbinizin anahtarını buluyorsunuz. Doğru yolu buluyorsunuz ve kalbinizin anahtarını buluyorsunuz arkadaşlar. Bakın. Şöyle özetlemem gerekirse kartların enerjisine baktım. Şu an diyorum ki şu tilki tilkiyi çıkarsak aslında hayat güzel olacak. Bakın. Tekrar başa döndüğümde bir dengeye varacak Aslan Burcu arkadaşlarım. Çünkü uzun zamandan beri dengeyi kaybetmiş olabilirler. Çok zor süreçler atlatmış olabilirler. Ama bir dengeye varıyorlar. Artık düzeliyorlar. Düzeni oluyor artık. Ve diyor ki tilki gibi insanlar var. Çok dikkat etmen gerekiyor. Kurnaz, arkandan iş çeviren insanlar var. Çok dikkat et diyor. Derinlerde yara bırakan insanlar var hayatında. Bu insanları diyor unut gitsin diyor. Ne hali varsa görsünler diyor. Çünkü e, uzun süreli olaylar yaşamışsın. Derinlerde iz bırakmış bu insanlar. Boş ver gitsin diyor. Ve mezar diyor ki bir bitişleri olacak, üzülmesinler, son, başlangıçları çok iyi olacak. Artık bir şeyleri kapatıp yeni bir devre başlayacaklar diyor. Diyor ki sezgileri artacak, yol gösterici rüyalar görecek, bilinçaltındaki konular artabilir, dikkat etsin diyor. Geçmişi unutup geleceğine baksın, kafayı pek yormasın diyor. Ve dümen kartı diyor ki direksiyonun başına geçecek, hayatını kontrolünü eline alacak, çok güzel bir karttır bu. Ve diyor ki karmaşadan artık kaçmak istiyor, çok yorulmuş diyor. Artık diyor mücadeleye, direnmeye diyor, güzel şeyler için hayatını e, düzene koymak için uğraşmak istiyor diyor. Ve kalp geliyor. Deli gibi sevecek bir aşk istiyor. E, yüreğini ortaya koyabilecek bir kadın, bir erkek istiyor. Ve geliyor.
Diyor ki aşk, tutku yoğun bir şekilde yaşanacak diyor ve bu aşkın kalbin anahtarını alıyor diyor. Çok güzel arkadaşlar. Ben beğendim, inşallah beğenmişsinizdir. Haydi bir de sevdiğiniz kişiden, aklınızdaki kişiden iki tanecik mesaj alalım, oldu mu bir tanelerim? Bakalım neler çıkacak. Seçiyorum arkadaşlar. İlk kartınız, ikinci kartınız. Hadi bakalım, şanslısınız. Üç tane geldi. Alacağım arkadaşlar. Üçünü de alacağım. Diğer arkadaşlar iki oldu ama size bir kart fazladan attı. O yüzden aldım. Diyor ki bu aralar çok işim var. Kendime bile ayıracak vaktim yok dedi. Kıskançlıklarım beni üzüyor ve öfkelendiriyor dedi. Ve dedi ki arkadaşlar rüyalarımda seni görüyorum dedi. Yani dedi ki bu aralar çok işim var, kendime bile ayıracak vaktim yok. Kıskançlıkların da beni üzüyor ve öfkelendiriyor dedi. Ama rüyalarımda seni görüyorum ben dedi. Yine de güzel arkadaşlar. İnşallah beğenmişsinizdir. Sizleri çok seviyorum. Güçlü aslanlarım benim. Hadi bakalım. Kendinize iyi bakın. Sizleri çok seviyorum. Kocaman da öpüyorum. Hoşça kalın. Bay bay.